Merhabalar. Bugünkü videomuzda çok allellilikten bahsedeceğiz. Çok alellik için şunları söyleyebiliriz. Mendel her karakterin iki allel genle kontrol edildiğini söylüyordu. Yani daha önceki konularımızda da söylemiştik. Örneğin işte atıyorum bezelye şekli dediğimiz zaman işte bu şekilde büyük D, büyük küçük D veya büyük D, büyük D şeklinde, yani bir çift genle, yani allel genle kontrol edildiğini söylemiştik. Ancak Mendel'den sonra görülmüş ki bazı karakterlerin ikiden fazla allelle kontrol edildiği görülmüş. Buna da çok allellilik diyoruz. İşte ancak diploid 2N kromozomlu bir birey bu allellerden sadece iki tanesini taşıyabilir. Mesela biz bu çok allellilik konusunu AB0 MN kan grubu sisteminde görüyoruz. AB0'ı örnek vermek gerekirse AB0 kan grubunda dikkat ederseniz MN değil, özür dilerim, ABS kan grubu sisteminde 3 farklı allel olduğunu görüyoruz. Ancak bir insanın kan grubunu söylediğimizde ne diyoruz? Ya AA ya A0 ya B0 ya AB diyoruz. Bu allellerden sadece bir insan iki tanesini taşıyabilir. Bu çok allellilik konusu tavşanlarda karşımıza çıkıyor. Şimdi çok allellilikte nasıl genotip çeşidi, fenotip çeşidini nasıl hesaplayacağız? Bununla ilgili formülümüz var. Çok allellilikte N allel gen çeşidi olmak üzere genotip çeşidi sayısını N çarpı N artı 1 bölü 2 ile hesaplayabiliyoruz. N burada allel gen çeşidi. Örneğin işte tavşanlarda diyelim ki 4 tane allel gen varsa, tavşanın kürk rengini belirleyen 4 tane allel gen çeşidi varsa burada N sayısını 4 olarak alıyoruz. Peki fenotip çeşidi sayısını nasıl hesaplayacağız? Fenotip çeşidi sayısı zaten allel gen sayısıdır. Allel gen çeşidi sayısıdır. Ancak bazen eş baskınlık görülebilir bu allel genlerde. Eş baskınlık olduğunda fenotip çeşidi sayısını bulmak için allel gen sayısına eş baskınlık sayısını ekliyoruz. Şimdi bu çok allellilikle ilgili bir örnek çözelim.
Sorumuz şöyle. Diploid bir canlıda bir özellikten sorumlu olan allellerin baskınlık durumu C1 büyük C2 eşittir C3 şeklindedir. Bu özellikle ilgili A kaç çeşit genotip oluşabilir? B kaç çeşit fenotip oluşabilir? Şimdi burada tabii ki kolay, formülü bildiğimiz zaman, formüle yerleştirdiğimiz zaman genotip çeşidi sayısı n çarpı n artı 1 bölü 2'den kaç olacak? Burada 3 tabii allelgen çeşidi sayımız. 3 çarpı n 3 olduğu için 3 çarpı 4 bölü 2'den 6 bulunur. Peki fenotip çeşidi nasıl bulunacağız? Burada allelgen sayısı 3'tü ama bir de eş baskınlık durumu var gördüğünüz gibi. Eş baskınlık durumu olduğu zaman onu da ekliyoruz. 3 artı 1'den 4 fenotip çeşidi sayımızdır. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum.